İbn Abbas bile o kadar tarifler uyuyor ki. Müşrikler hakkında inen ayetleri Müslümanlar hakkında kullanırlar diyor. Bak şimdi. Vehhabi Selefi şeyine cuk diye oturan efradını cami, eğyarını mani tam bir tarif. Mesela e, biz bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye bu putlara tapıyoruz diyor müşrikler e, ayette. Zümer suresi olacak. Vehhabiler onu kim için okuyor? Rabıta yapanlar için okuyor. Halbuki rabıta yapan, ben ibadet yapıyorum, tapıyorum Mahmut Efendi'ye diye bir şey hiç de diyor ki. Orada biz ibadet yapıyoruz diye, ibadet kelimesi, kulluk kelimesi geçtiği ayeti kaldırıyor. Evliyanın yüzü hürmetine isteyene bunlar kafir diyor. Çünkü diyor bak Allah'a yaklaştırsın diye diyor, şeyhine bağlanmış diyor. E niye bağlan? Allah'a yaklaştırır tabii. İlim alırsın yaklaştırır, maneviyat alırsın yaklaştırır, e, itikadını düzeltir yaklaştırır. Öbür. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem niçin gönderildi? Allah'a yaklaştırsın diye. <laughs> Ama tapamazsın, ibadet yapamazsın. Ne Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne hiçbir şeyhe. E orada adam mana bu diyorum, ibadet yapıyor. Aldı ayeti, koyuyor Vehhabi nereye? Tarikat ehline. Bunlar kafir diyor. Niye diyor? Bunlar da Allah'a yaklaştırsın diyorlar ya. Ya Allah'a yaklaştırsın ayrı bir şey. Allah'a yaklaştırma müessesesi var. Risalet var, peygamberlik var, elçilik var, hidayet var, rehberlik var. Allah'a yaklaştırma diye bir şey Kur'an'da, İslam'da var zaten. Tabii Allah'a yaklaştırıyor Allah'ın dostu. Ama Allah'a yaklaştırsın beni diye tapamazsın ona. Allah'ın oğlu değil aşağı, kızı değil aşağı, ortağı değil aşağı. Nasıl tapacaksın ya? Senin gibi yaratılmış bir mahluk. En nihayetinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yaratılmış. Yaratıcı değil ki. İbadet yapamazsın. E, şirk olur. Ben de bunu konuşuyorum. Ama adam kalkıyor bana diyor ki sen rabıta yapıyorsun, Mahmut Efendi düşünüyor. Niye düşünüyorum? Sen benim ilahımsın, beni sen yarattın Efendi Hazretlerim diyorum haşa ya. E, ne alakası var bunun bundan? Onun yanında, huzurunda oturuyormuş gibi yad ediyorum, hatırlıyorum. Ona feyizler, nurlar yağdığında, o nurların içine kendimi zahiren yanında olsam neyse, zahiren yanımda olma imkanları kalmayınca veya o fırsatı kimse, çoğu kimsenin olmadı zaten. E bunu bir tefekkür, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurmuş. Böyle şeyler düşünmeniz iyi olur diyor. Kendinizi salih insanların yanında gibi farz edin, kabul edin diyor. Onları düşünürseniz e, hayanız artar, utancınız artar, feyziniz artar diyor. Bunda hadiste de delil de var. Yanında diyor Allah dostu bizzat olsa nasıl terbiyeli olursun diyor. Yalnızken de onu düşün, o yanımdaymış gibi davran. E çünkü Allah beni görüyor. Ya Allah beni görüyor ama Allah'ın beni görmesi meselesine yani şey iş. Allah Teala bizi her yerde görüyor. O zaman tuvalette de görüyor. Efendim hanımından ilişkide de görüyor. Her yerde Allah Teala görüyor. Allah Teala'nın gördüğü her zaman ve mekan olduğu için e, o noktada gevşeklik oluyor. Adam da nereye kadar kendini tutacak ya? Ama hiç olmazsa bir ibadet yaparken, bir şey yaparken, özel vakitlerinde bir evliyaullah'la beraberim falan bir feyizlenmesine vesile oluyor yani. Bu, bunun mevzusu budur. Bunu ibadetle, kulluk yapmakla ne alakası var mürşide?
Yani onun için şimdi IŞİD'e, El-Kaide'ye, bilmem neye, DAEŞ'e, Selefiye, Vehhabiye desen ki bu Havariç hakkındaki hadisler tam siz, siz Havaric'siniz. Biz diyoruz zaten bunlar haricidir. Adam Şii Rafıziliği kabul etmiyor. E, harici IŞİD el, hariciliği kabul etmiyor. Ondan sonra Müslümanları doğuruyor, kesiyor. Bir tutam sakallı adamı türbeye gittin diye adamı öldürüyor. Kafir oldun diye. E sen harici değilsen kim ya? Kim ya? Tarif tam sana uyuyor. Kafirler hakkındaki ayetleri Müslümanlara uyguluyorlar. İbn Abbas bak nasıl tarif etmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den duymadan yapabilir mi bunu? Gaybi bir haber. E tabi İbn Abbas zamanında hariciler çıkmıştı. Tatbikatlara başlamıştı. Ve lakin bugün bu insanların bin beş yüz sene sonra, bin dört yüz elli sene sonra aynı kafayla olacakları, e çünkü yetmiş iki fırka bitmez. İsa Aleyhisselam dediğim işte işi birleştirene kadar Hazreti Mehdi ile beraber bu devam eder bu ihtilaf. Ve lâ ezâlûne muhtelifin diyor Kur'an. İhtilaf devam edecek yani. Onun için biz ehl-i sünnetten ayrılmamaya bakacağız. Kimse yoğurdum ekşi demiyor. Herkes biz haklıyız. E tamam Şia biz ehl-i sünnetiz diyemiyor. Allah'tan onu diyemiyor. Onlar bir Şiayız diyor. Orada bir rahatlık var. Ama takiye yaptığı için. Sorun orada kandırıyor. Ama hariciler tabii ehl-i sünneti sana bana bırakmaz. Vehhabiler şu anda ehl-i sünnet esas biziz, siz ehli bid'atsınız diyor bize. Ona ehl-i sünnet ismini kullanıyor. Oradan tehlike büyüyor. Çünkü adam ehl-i sünnete davet ediyor sohbetlerde. E, internette şuradan takılan da adam ehl-i sünnetim diyor. Ama içerik ne? Onun için çok ilim lazım. İşte Efendimiz'in sözüne geliyor. Tam ehl-i sünnet meselesi. Tam ehli, bir de tam koydu oraya Efendi Hazretleri. Boşuna bir kelime koymaz. Yani tam ehli sünnet olanları dinleyelim. İtikadi konular meselesini konuşuyor. Ha. Onun için herkes tam ehli sünnet olsaydı Efendi Hazretleri tam ehli sünnet diye bir, bir terim eklemezdi oraya genel manada. Şimdi zurnanın zırt dediği yer şura. Bel doğrusu yani Şia da kendisine Rafizi demiyor. Ondan sonra e, Hindular da e, kendisine kafir dedirtmiyor. Bizim burada diyor o dönem için hani konuşuyor. Şimdi tabii dört yüz küsur sene geçmiş. Belki mektup yazıldığından beri dört yüz kırk sene geçmiştir. elli sene geçmiştir. Yani o mantığı şu anda orada sahada, alanda belki bulamayabiliriz. Yani çünkü her şey değişiyor. E, fırkalar değişiyor, memleler değişiyor. Şimdi harici adında birini bulamıyorsun ama IŞİD adında çıkıyor, DAEŞ adında çıkıyor. Sen şimdi e, o El-Havaric hadisinden üzerine giderekten piyasada İdlib'e gitsen, oraya gitsen, buraya gitsen, Afganistan dağlarına çıksan IŞİD arıyorum diye e, kimse ben, e, yani bulursun. El-Kaide'nin mensubu musun? Mensubuyum der. E, işte Şam bilmem ne, Irak Şam İslam Devleti bilmem ne, açılımı, IŞİD'in, DAEŞ'in bilmem ne. E, onu bulursun. Ama sen harici arıyorum dersen şu anda dünyada birisi ben hariciyim diyen çıkmaz.
E, Ankara İlahiyat yüzde sekseni Muteziledir. Ama bir tane profesör Mutezileyim demez. Ama alın yazısı yoktur der. Kaderi inkar eder. Dinden çıkar, haberi yok. Ondan sonra Mutezile olsam hiç olmasa direkt kafir diyemiyoruz Mutezile'ye. Sen Mutezile olsan, yani öp başına koy da demeyeyim de şimdi. Ehveni şer olurdu Mutezile olsan. Hiç olmazsa tekfir edemiyorsun müşahhas olaraktan. E, tevilleri var, şu var, bu var, ayet hadise yanlış mana verdikleri var, bilmem ne. E sen zaten alın yazısını, Allah'ın ilmini inkar ediyorsun. Mutezile Allah'ın ilmini inkar etmiyordu ki. Yazıyı şey yapıyordu. Ha yazıya geçirdi mi, geçirmedi mi, kayıt bilmem ne. Orada da tabii ayet var, hadis var. Mutezile de orada çok tehlikededir, iman tehlike, tehlikesi ben yok demiyorum. Ama çok da büyük alimler yetiştirmişler. Çok ince manalar çıkarmışlar, ayetle, hadisle uğraşmışlar, fıkıhla uğraşmışlar. Hem de Hanefidirler. Mutezile'nin hepsi mezhepte Hanefidir. Hikmet-i ilahiye yani. Başımıza bir de bir bela çıktı. Onun için e, yani orada bir büyük bir ilim sergilemişler. Tamam, çuvallamışlar, çuvallamışlar ama e sen şimdi ne diyorsun? Allah diyorsun ne bilecek senin kimle evleneceğiz? Allah'ın ilmini inkar ediyorsun. Hüseyin Atay olmuş hocaların hocası, Yaşar Nuri'nin de hocasıydı. Hala da ölmedi o. Belki de doksanı geçmiştir. Bütün Ankara ilahiyatı bozan. E şimdi adam diyor Allah ne bilsin diyor. İşte efendim teferruatı diyor ya. Allah toptan ilmi vardır, her şeyi bilir ama toptan diyor. Yani denizler var, yedi deniz var, içinde bilmem balıklar var, onu bilir diyor. Ya onu ben de biliyorum, affedersin ya. Tövbe estağfurullah. Ama diyor Karadeniz'de kaç hamsi var? Allah hamsiyi mi saydı diyor yani. E şimdi adam bunu profesör, hocaların hocası bu adam. Televizyonda bunu konuştum, ben kulağımla dinledim. Ben onların dersinde gitmedim ki dinleyeyim. Onun için <laughs> yani nerede Mutezile? Bunlara Mutezile de denmez yani. Hepten e, irtidat. Allah'ın ilim sıfatını inkar ediyor. Onun için böyle bir durum var. Nerede? Yani yetmiş iki fırkaya da dediğim gibi demin müşahhasa indirip tekfir edemiyorsun adamı icabında. Tevili var, şusu var, ayet okuyor, hadis okuyor, bir şey. Şimdikiler tamamen zıvanadan çıkmış. Bel diyor, doğrusu diyor. Yani Hindular da e, yanlış düşünüyorlar. Yani kafir olduklarını neyini gizliyorlar? Veyahut da diyor Rafiziler, Şiiler bize Rafizi demeyin diyorlar. O Rafizi adını kabul etmiyorlar. Sen kabul etsen olur, etmesen ne olur? Sıfatın bu. Belki sınifeyni. Burası acayip. İki sınıfta diyor. Ee, ama bu şey de olabilir tabii. Ee, iki sınıf dediği Hinduların e, Hindistan'da bulunanları da Darül Harp'te olanları da. Darül Harp'te olanları da yani e, illa Hindu değil. Darül Harp kafirleri zaten e, İslam'la yönet. Darül Harp demek İslam'la yönetilmeyen memleketler. Yönetim e, İslam'a, Kur'an'a muhalif. Muhalif derken amel bakımından muhalif değil. İnanmayan, kafirlerin yönetimi yani, inanmayan. Yoksa adam inanır, Müslüman padişahı da var, yanlış iş yapar, şerata muhalif, kanun çıkarır. Onu konuşmuyoruz.
Onu konuşmuyoruz. Yani hiç inanmayan, Müslüman olmayanların yönetimi e, yaptığı yerler darlar. E oradaki de kafir. Ama sen burada İslam yurdundasın diye, Müslüman beldelerindesin diye, senin itikadın İslam'a uyuyor mu? Uymuyorsa sen de kafirsin. Onun için kila sınıfın iki sınıfta diyor küffarun hakiki kafirdirler ve mütehakkikune tahakkuk etmiştirler. Neyle? Bi hakikatil küfrü. Kafirliğin hakikatini içlerine sindirmiştirler ve o onların e, artık itikadı ve kalplerindeki inancının hakikatini temsil ve teşkil ediyor. Dolayısıyla efendim isimlere takılıp da bana rafıza deme veyahut da bana işte bana kafir deme, bana mecusi deme, bana gavur deme şeklindeki e, anlayışlar, yanlış anlayışlar, belki karşı tarafa ve biraz o sözlere takılanlar bakımından belki ticaretinin bozulmamasını ister. Belki çarşıda esnaftır, o isimle anılmasını istemez. Belki yani işte oluyor şimdi de adam mesela e, Hristiyandır, Ermenidir. Ermeni bilinmesini istemeyebilir. Müşterim azalır diye. Ha, öyle şeyler oluyor. Adam mesela adam rafızidir, Şiidir. Şii bilinmesini istemez. Çünkü neden? Müşterisi var, geleni var, gideni var. Bilmem ne. Ehl-i sünnette fazlaysa orada. Bunlar dünya bakımından belki kendini kamufle eder, bir dünyalık bir menfaatini e, kurtarır, zarardan kurtarır veya ama ahiret bakımından bunların hiçbir geçerliliği yoktur. Sıfatlar belli, itikat belli. Sende hangi itikat var? İslamsa İslam, ehl-i sünnetse ehl-i sünnet. Yok sende şirk varsa, sahabe düşmanlığı varsa, mecusilik varsa, bilmem ne varsa o zaman sen ahirette ona göre muamele göreceksin. Bana rafıza demeyin desen, melekler sana kabirden çıktığın zaman da ehl-i sünnet mi diyecek yani? <laughs> Onun için mesele itikadi konuları iyi bilip altını doldurmak, muhtevanın altını doldurmak.